Sizin de belirttiğiniz üzere bu sezonki ilk programını bu akşam itibariyle yapacak. Gelenek olduğu üzere zaten yaz aylarında Dağder'de yıllardır bir ara veriyoruz. Yani okulların kapanmasıyla araya veriyoruz tatil dönemine. Okullar açıldıktan birkaç hafta sonra da havaların hem serinlemeye başlamasıyla hem de birazcık da saatlerin daha erken hava kararmasıyla danışıklarımızı başlatıyoruz. Danışıklar tabii bizim için çok önemli programlar. Her hafta salı günleri bunu yapıyoruz. Her programımızda dolu dolu coşkuyla birlik beraberliğimizi burada yaşatmaya çalışıyoruz. Bizden önceki dönemlerin başlattığı, Özer hocamızın başlattığı, bizim de hasbelkader devam ettirmeye çalıştığımız, geçen sene gerçekten büyük keyifle yaptığımız, inşallah bu sene de aynı keyfi, hazzı duyacağımız, kültürümüzün yaşatılmaya çalışıldığı, insanlarımızın bir araya gelip hasbihal ettiği, sohbet ettiği, uzun süredir görüşmeyenlerin burada karşılaşıp beraberce birer çay içtiği bir ortam. Çoğu derneğin bu tür organizasyonları senede bir sefer yapabildiği, bizim de neredeyse senede 35-40 hafta kadar yaptığımız ve bence Dağder'in temel öğelerinden biri olarak düşündüğüm bir kültür harmanımız bugün inşallah halkımızın da katılımıyla başlayacak.
Başkanım, bir de ben kongre ile ilgili, erken kongre ile ilgili sizin bir duygu ve düşüncelerinizi alacağım. Bir de sebebini öğrenmek istiyoruz biz bunu.
Tabii. Şimdi malumunuz bizim kongre sürecimiz Nisan 2013 yılındaydı. Şimdi gerek birazcık enerjinin tekrar yükseltilmesi, sinerji yaratmak, hücre yenilenmesi diye tabir ettiğimiz bir gerekçe sunduk. Çünkü malumunuz bu tür yerlerde sivil toplum kuruluşlarında ortalama 2 yılda bir takım eksilmeler, katılımlar, enerjilerde düşmeler olabiliyor. Bakanlarda dahi revizyon gerekebiliyor ki o kadar yüksek imkanlara rağmen. Bizim buraları tamamen gönüllülük esasıyla yapılan işler, işten, aileden, özel zamanınızdan ayırarak, feragat ederek yaptığınız gönüllülük esasına dayanan bir görev. Dolayısıyla burada biz yönetim olarak da düşündük ki bir ivmelenme lazım, tazelenme lazım, yeni bir enerji lazım diye düşünerek bu seçim sürecini bir 6 ay kadar öne çekme kararı aldık. Hem bunda yenilenmenin etkisi olduğu kadar bir taraftan da malumunuz ülkemiz 2013 27 Ekim'de bir yerel seçim sürecine gidiyor. Ondan sonra 2014'te bir Cumhurbaşkanlığı seçimi, 2015 yılında da gene bir genel seçim süreci var. Bu süreçlere de Daha yenilenmiş kadrolarla, daha dinamik kadrolarla seçim çok yakınında olmadan, çünkü bu seçim süreçlerine çok yakında olduğunuz zaman ister istemez daha fazla hem spekülasyonlara açık, hem bir takım beklentilere açık bir yönetim oluşabildiğini düşünerek biz bunu 6 ay erkene çekelim ve daha rahat bir ekip oluşturalım. Bu işe daha fazla zaman ayırabilecek, daha fazla enerjisini verebilecek bir yeni kadroyla yola çıkalım diye yaklaşık bir 6 aylık erkene alma kararı yapmış bulunmaktayız.
Başkanım inşallah başarılı bir kongreyi atlatırız.
İnşallah.
Başkanım bir de ben bu burslarla ilgili sizden ufak bir detay alsam. Burs vermek isteyenlerin nereye başvuracağı ile ilgili.
Evet. Şimdi bu sene 30 Eylül itibariyle burs başvurularımız sonlandı. Yaklaşık 300'e yakın bir yeni burs başvurusu oldu. Geçen sene 200'e yakın öğrencimize burs sağladık. Bunu her ay düzenli olarak maalesef ki yatıramadık ama neticede en az 4 sefer 5 sefer yatırmaya çalıştık. Şimdi bu çocuklarımızdan yaklaşık geçen sene 200'den 30'a yakını mezun oldu. İşte bu haftaki toplantımızda netleşecek bir 10-15 tane de alttan dersi kalan öğrenci olduğunu varsayıyoruz transkriptlerden. Yani yaklaşık 50 kişilik bir yeni kontenjan açılacak. Yani 150'si geçen seneden devam edecek. Biz bu 300 başvurunun da sadece 50 tanesine burs imkanı bulacağız. Yani neredeyse 6'da biri oranda. Kaynağımız yok. Herkeste şöyle bir beklenti var. Sanki dağderin trilyonları var. O trilyonları da bursa keyfe keder dağıtıyor. Keşke olsa. O zaman zaten hiç eleme yapmamıza da gerek yok. 300 tane başvurunun hepsi ihtiyacı olduğu için başvuruyor zaten. İhtiyacı olmayan bir kişi ayda 75 lira para için zaten bu kadar eziyet ya da bu kadar zahmete katlanmaz. Biz onun bilincindeyiz. Ancak kaynaklarımız da yok. Hep belli başlı iş adamlarından, belli başlı çevreden, kendi eşimizden, dostumuzdan bir nevi dilenerek bu paraları oluşturuyoruz. Diyoruz ki bu bizim en önemli borcumuz, en önemli yapmamız gereken görev ve bu kaynaklarla da bursları dağıtmaya çalışıyoruz. Buradan yöre iş adamlarına, yöreden olmayanlara, özellikle sadece yöreyle de kısıtlamıyoruz. Maddi durumu elverişli olanlara biz bir çağrı yapıyoruz. Gelin fitre yerine sayın, zekat yerine sayın, işte başınızın gözünüzün sadakası olarak sayın ama gelin bir çocuk okutun.
Bu çok bir para değil hali vakti yerinde olanlar için. Yıllık 600 lira gibi bir rakam 8 ay boyunca bir çocuğa verdiğimiz burs rakamı. Bunu esirgemesinler diyorum. Maaşlı insanlarımız da çok rahat verebilir. Bugün bir sigara içen kişi 9-10 lira sigara paketine veriyor. Ayda 300 lira yapar. 4 tane çocuğun bursu demektir bu. Böyle 100 kişi bulsak biz başvuran herkese burs veririz. Dolayısıyla biraz duyarlı olup, sağduyulu olup kendi geleceklerinin de bu öğrencilerde, bu gençlerde yattığını unutmasınlar diyorum ve sahip çıksınlar diyorum.
Oldu başkanım. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Size de seçimlerde başarılar dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.